Evet efendim. Ne, neye geldik? İstanbul Night Flight Senfoni Orkestrası'nın e, film müzikleri, evet, film müzikleri ve e, Ferman Akgül konserine geldik.
Feat Ferman Akgül.
Harbiye Açık Hava'da.
Dört tane film müziği çaldılar.
beş.
Hadi beş olsun, sizi kırmayayım.
Superman, Bond, Gla- dur, Superman, Gladiator, Bond, Star Wars, Karayip Korsanları. Selvi Boylum Al Yazmalım var.
Onu da say. <laughs>
altı film çalmışlar. Ee, aslında güzel ama eksik ve sıkıntılı bir konserdi.
Bir ritim sıkıntısı vardı.
Evet.
<laughs> Ben
Özellikle Star Wars'ta çok üzüldüm.
ama şey değil yani, hani böyle cover'dan kaynaklı bir değil, bir ritim sıkıntısı vardı.
Evet. Ee, bir de ben Star Wars'ta bir Star Wars şeyi olarak böyle her filmi açtığım zaman o giriş şarkısıyla tüylerim diken diken olur. Hatta en son yedinci film çıktığında sinemada çalmaya başlayınca ağlamıştım o kadar. O beni etkilemişti. <laughs> Yani gözlerim yaşardı, öyle hüngür hüngür ağlamadım. Neyse, ben onunla girmelerini tercih ederdim.
Drama queen.
Onunla girmediler. Çünkü o böyle hani ikonik bir giriştir. <laughs> Diye girer. Tam böyle girer. Öyle girmedi. Ee, Superman güzeldi ama ilk açılış.
Evet, o ilk açılıştan sonraki her şey kötüydü.
Superman çok iyiydi.
<laughs> Ferman Akgül çıktı, iki tane üç tane şarkı söyledi. Birinde dediler ki Madımak. Ama arkada İran kadın direnişiyle alakalı bir video döndü.
Evet. Kadınlar, evet.
Biz tam olarak
Bir kopukluk vardı orada.
genel olarak arka şeyle ama yani şey de biraz ben öylesine yapılmış gibi hissettim.
Yani kısa ya, bir saat sürdü ve zorlama bir saatti. Yani bitti. Üstüne bir kere daha son şarkıyı söyledi.
Evet, aynı şarkı, Ferman Akgül güncel bir şarkısını söyledi falan.
Kendi şarkı söylesin. Evet. Ya, hani asıl amaç tabii bir yardım konseri. Ama hani e, daha toplu ve şey olmasını bekliyordum şeyde.
Ya yardım konseri yani böyle bir yerde bir kere şey hani info çok eksikti. Biz yardım konseri olduğunu dahi Twitter'da konser iptal olacak mı yağmurdan diye bakarken e, fark etmiş bulunduk.
Evet. Ya bilet alırken yazmıyordu, öyle bir şey yoktu.
Info çok şey değil. Konserin ne kadar süreceği vesaire gibi bilgiler zaten yazmıyordu. Bu genel bir problem. <sighs> Yani ben beğenmedim.
Bence yakalarsanız bir yerde gidin izleyin film müziklerini.
E, evet hani izlenir ama yani ben film müziği konseri izlemiş gibi hissetmiyorum.
Evet, ben de öyle hissetmiyorum şu anda.
Buranın ışığı çok güzel. Burada program yapalım mı?
Ha, evet, şimdi başka bir programa gideceğiz.
<laughs> Öyle.
Evet, kısaca, kısaca yorumlamış olduk.
Ama ben güzel bir akşam geçirdim. Yağmura yakalanmış olup konserde tir tir titremek dışında.
Evet. Evet, bayağı bir noktada titredik.
Ama bu onların problemi değil. Onların suçu da değil.
Evet.
Öyle.
Ben şeyi de söyleyeceğim. Imperial March'ta da o istediğim şeyi yakalayamadım.
Evet.
Yani Darth Vader'ı yakalayamadım.
Ben Dark Side mensubu bir insan olarak Siz kimsiniz? Siz kimsiniz beni yargılayacaksınız?
Sadece şeyi söyleyeceğim.
Yok.
Eğer Star Wars seviyorsanız burada da onu kullandılar. Ee, Obi-Wan ve Darth Vader günümüzde çekilen bir filmde savaşsaydı nasıl oluru? Yapay zeka destekli, evet.
O o muydu ya? Harbi mi, yapay zeka mıydı o?
Ya o adamın yüzü falan yapay zekaydı Alec Guinness'in.
Ha.
Öyle bir video var. Açın onu izleyin. Çok iyidir.
Alta bari link bırak da videonun insanlar ulaşsın.
Linki bulursam koyarım. Evet, böyleydi. Kendinize çok iyi bakın.
İyi, biz eve gidiyoruz.
Hoşça kalın.
Bye.